Yani biz bu ürünü örneğin kendi depolarımız var bizim.
Hı hı.
Biz örneğin ayvadan bahsedeyim.
Evet.
Ayvayı biz kendi depomuza koyduğumuzda yaklaşık olarak 2,5 ay gibi bir süre sürekli orada işçi çalışarak aslında biz ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Her 2 ay boyunca, hatta bazen 3 aya da çıkabiliyor işin ticari hızına göre diyeyim değerlendirmesi, tüketime göre biz 2 ay depodan ürünü işleyip piyasaya sunuyoruz.
Evet. Tüketime göre. Hı hı.
Yani biz stokçuluk değil, halka hizmet ediyoruz.
Evet.
Bu, evet, tabii,
Tabii ki yani birdenbire gönderip, çünkü televizyonlarda çok izliyoruz. Yani traktörlerle dökenler, imha edenler, elinde ürün kalanlar.
evet,
Bunun da önüne geçmek adına bir emeğiniz var sonuçta. Bir yıl boyunca bekleyip ona bakıyorsunuz.
evet. Yani bazen yanlış yönlendirmeler, yanlış tanımlar da olabiliyor bu konuda. İşte stokçuluk gibi falan. Bizim yapmış olduğumuz iş piyasadaki <clears throat> arz ve talep dengesini bozmak değil. Biz piyasaya sürekli mal verebilmek için depoya koyduk.
İhtiyaca binaen.
Evet, evet, aynen öyle.
Hı hı.
Zaten hasat zamanı her ürünü anında o gün eritip halka tükettiremezsiniz.
Evet.
Tükettikten sonra atıyorum bir hafta sonra elinizde bir daha aynı malı yediremezsiniz. Yani bu bir zincirleme sektör.
Evet.
Bu şekilde biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Tarım sektöründe yani stokçuluğa çok inanmıyorum. Çünkü bu konuda lisanslı depoculuk diye bir birim var tarımda.
Evet.
Siz bunu stoklamak zorundasınız, depolamak zorundasınız zaten.
Evet.
Hani birdenbire bu hızlı tüketilen bir ürün değil.
Evet.
Üzüm yani mesela ayva sürekli tüketimi olan ekmek gibi bir ürün değil.
Evet.
Yavaş yavaş tüketilen şeyi de stoklamanız, depolamanız lazım. Ciddi de bir üretim var.
Sonuçta ürünü siz yılda bir defa çıkartıyorsunuz. Yani örneğin meyve.
Aynen öyle.
Bu ağaçtan siz bir defa ürün topluyorsunuz ve siz bunu piyasaya ne kadar uzatarak, yani ömrünü uzatarak sunabilirsiniz o kadar iyi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani siz bunu direkt piyasaya sunduğunuzda piyasa şişiyor. Iskarta çok gidiyor. Yani firesi çok yükseliyor.
Hı hı. Evet.
Bu her iki tarafı da kayba uğratıyor. Ama <clears throat> üreticinin ürünü kayboluyor. Cebindeki parası gidiyor ve fiyat yükseldiği için bu defa tüketicinin de evet tüketim de olmuyor.
Alamıyor. Tüketim de olmuyor aslında.
Evet.
Çift taraflı koruma bu.
Evet.
Hem tüketiciyi hem üreteni, ürünü de korumak anlamında depolama zaten tarımda şart yani.
Evet.
Bu olmazsa olmazımız.
Kesinlikle. Evet.
Yaşadığınız zorluklar neler? Muhakkak gübreleme maliyetleri çok fazla oldu. Buna değineceksindir. Bize buradan duyuralım.
Evet.
Şimdi bir de gübrede KDV uygulanacağı söyleniyor ki bence de çok yanlış. Üretenin ayağına sıkmak. Sonuçta bu siz satıcı kısımda da olsanız bunun KDV maliyetini üreticiye yansıtıyorsunuz ister istemez. Bu konuda da birazcık fikrini alalım.
Kesinlikle öyle.
Yaşadığın zorlukları.
Bizim en büyük girdilerimiz olan Gübreleme, akaryakıt,
Evet. Akaryakıt.
işçilik, ilaç.
Evet.
Yani bugün işçilik çok fazla elinizde olmayan, yani maddi anlamda bahsediyorum.
Hı hı.
Bizim elimizde değil bunu kontrol altına almak. Akaryakıtı kontrol altına almak elimizde değil.
Maalesef.
Gübreyi kontrol altına almak elimizde değil. Yani biz bu zorluklarla yaşarken eğer zam giren, fiyatı artan bir ürünün karşılığında aynı oranda biz ürünün üzerini zamlandıramıyoruz.
Aldığınızda. Evet.
Serbest piyasa olduğu için <clears throat> biz bu farkı koyamıyoruz.
Siz bu farkı koyamıyorsunuz.
Yani geçen yıl <clears throat> akaryakıttan 22, 23, 25, 30 ya 35'e çıkacak derken bu yıl 42, ama bugün buğday fiyatına bakın.
40 oldu. <laughs> Evet. Geçen yıl aynı.
Ya hemen hemen aynı.
Evet, maalesef.
Yani konulan üzerine 1 lira gibi bir rakam komik yani. Yani sadece yani evet.
Üretimden de uzaklaşıyor insanlar. Üretmek istemiyor, zarar ettiği bir şeyde neden üretim yapsınlar?
Evet, geçen yıl sattığınız örneğin şeftaliyi bu yıl yine aynı fiyata satıyorsunuz.
Evet.
Buğdayı, mısırı buna keza, yani açıklanan bütün ürünler belli.
Evet.
Yani hal fiyatları belli. Yani biz bu konuda biraz daha çiftçinin ya girdilerinin düşürülmesi, ki elzem olan bu.
Düşürülmesi.
Eğer bu ürünü ben yükseltirsem fiyatını, evet, tüketici alamaz.
Biz alamayız. İsmail abi.
Tüketici alamaz.
<laughs> Biz alamayız yani.
Bu konuda kesinlikle bir çözüm bekliyoruz.
Biz pazara gittiğimizde de buyurun ne kadar pahalı diyoruz. Allah'ım her şey çok pahalı, nasıl alacağız? İşte canımız istiyor, alamak istiyoruz ama bu tarafı düşündüğünüzde ben mesela pazara gittiğimde gördüğümde hiç pahalı diyemiyorum. Çünkü bu tarafı da biliyorum.
Evet.
Hakikaten o kadar zor şartlarda üretim yapmaya çalışıyorlar ki ve tek geçim kaynakları bu. Üretmek zorundalar.
Evet.
Böyle olunca da inanın pahalıya gelmiyor yani ürünler.
Evet. Yani şu anda bir de şey var. Arada bir makas var. Bu medya sürekli bunu aslında dillendiriyor ama bu makası hala kapatamadık.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde kapanmadı.
Kapanmayacak gibi de duruyor. <laughs> Gitgide çünkü her şey artıyor, her şey zamlanıyor.
Durumda evet. Evet, aynen öyle oluyor.
Evet İsmail abi, girdi maliyetlerinden bahsettik. Gerçekten bu konuda dertlisiniz.
Evet.
Tüketici olarak biz de pahalılıktan <laughs> şikayetçiyiz. Dediğin gibi girdi maliyetlerinin düşürülmesi, o makasın daraltılması veya yok edilmesi hep konuşulan, hep söylenilen bir sorun olmasına rağmen çözüm anlamında hem üretici hem tüketici bir sonuç alamıyor.
Evet. An itibariyle öyle. <clears throat> Yani bizden ürün çıktıktan sonra yani iki katı fiyatlanırsa biz Yani garipsiyoruz artık.
Evet.
Yani bizden çıktıktan sonra neredeyse 4 katı fiyatlanan ürünler var.
Evet. Bu arada arada kimi kazanıyor?
Yani
Böyle de bir hani var ya, yani aradaki daha çok kazanıyor gibi onların da kendilerine göre muhakkak sıkıntıları var.
kesinlikle evet. Onların da kamyondaki şoförüydü, dükkandaki çalıştırdığı elemanıydı, onun firesiydi.
Herkesin var. Evet.
Onlar da biz nasıl bizim eksi yönlerimiz var, sıkıntılı olduğu konularımız var bizim.
Hı hı.
Onların da sıkıntılı olduğu yönleri var. Onlar da kendilerine göre haklılar ama işte dediğim gibi bu iş nasıl çözülür?
Muhakkak. Hı hı. Bu oranı kurmak da zor gibi görünüyor ama hem tüketici olarak hem üretici olarak gerçekten bu oranın, bu dengenin aradakilerin de halcilerin de mağdur edilmemesi anlamında herkesin ortak kazanabileceği bir formül bulunmalı aslında. Hep bunu söylüyoruz.
Evet, her iki taraf birden kazanması lazım.
Evet.
Yani burada tek taraflı bakmamak lazım duruma.
Hı hı.
Ama bizim en azından bir girdi maliyetlerimiz durdurulabilirse en azından şu an itibariyle.
Hı hı.
Çünkü bugün biz bundan kendi karnımızı doyuracağız.
Evet.
Bundan sonra bu toprağa işleyecek ekipmana, alet, edevata da amortisman bedeli olarak kenarıya bir şey koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Son 2 yıldır biz burada yani ekipman yenileme babında orta seviyedeki çiftçiler artık yeni bir ekipmanını yenileyemeyecek hale gelmeye başladılar.
Evet, bu konuda da aslında çok destek var devlet tarafından. Alet, ekipman, işte sulamada bu konuda destek olmaya çalışıyor aslında.
Evet.
Hani yapılan bazı çalışmalar tabii ki var ama yeterli gelmiyor maalesef.
Yeterli gelmiyor. Evet.
Çünkü üreticinin bahçesine yaptığı giderin haricinde kendi şahsi tüketimleri de çok pahalı.
Evet.
Değil mi? Yani biz üretim yapmayan biri olarak, maaşı çalışan biri olarak veya sabit geliri olan biri olarak da aslında tüketim aşamasında zorlandığımız, pahalı gelen, yani her istediğimizi zaten alamayız ama zaruri ihtiyaçlarımızı karşılayamaz duruma geldiğimiz dönemler oluyor.
Evet.
Ciddi pahalılıktan dolayı ve burada da üretici kendi şahsi giderlerinin yanında bir de üretim yaptığı, aslında burası bir tesis, bir fabrika.
Kesinlikle. Bunun devam etmesi için bunlar gerekli.
Aynen.
Yani gelecek yılın yatırımını kenarıya koymanız gerekiyor.
Evet. Aslında bir kenarda kendi ihtiyaçlarınızın haricinde fabrikanıza vereceğiniz bir sermayeniz de olması gerekiyor, değil mi? Burası fabrika gibi düşünürsek.
Kesinlikle. Evet, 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 evet. Yani bu yılın sattığımız ürünün parasının büyük bir kısmını gelecek yıl için harcıyoruz zaten biz.
Bu konuda zorlanıyorsunuz. Evet.
Eğer bir de burada ödeme konusunda sıkıntı yaşarsa çiftçi kesinlikle o 2 yıl, 3 yıl belki de ayağa kalkamıyor.
Hı hı. Doğru, çok doğru. Bunu sadece meyveci yaşamıyor. Sebzeci de, tahılcı da, üretim yapan herkes aslında bu sıkıntıyı yaşıyor.
Evet. Hepsi.
Komşumuz geldi Sabiha teyze bizi görünce.
Evet.
Sabiha teyze gel.
Seviye alır.
Nasılsın? Gel böyle.
Çok iyiyim, şükürler olsun. Sizleri sormalı.
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Ne yapıyorsun bu güneşin altında bahçede sen?
Bahçede kiraz topluyoruz.
Mikrofon alalım. Heh, ne yapıyorsun? Kiraz topluyorsun.
Evet, vişne.
Kiraz da yiyeceğiz, yaşasın.
Evet.
<chuckles> Pazarda vişne de var.
Vişnesi var.
Evet, vişne de var.
Bizim işimizin en güzel yanı bunları bedava yiyorsunuz sevgili seyirciler.
Şeftali. Evet.
<laughs> Allah razı olsun. Sebiha teyzem diyor ki çay içelim, kahve içelim, yemek yiyelim.
Evet. Buyurun.
Dedim ki tamam bunu da yaparız Sebiha teyzem.
Evet, evet.
Yani programın başında da bahsettim. Üretim yapan herkes gerçekten çok fedakar. Bunun yanında da çok cömert. Allah razı olsun.
Evet, evet. Sizden de razı olsun inşallah.
Nasılsın? İyisin?
Çok iyiyiz, şükürler olsun. Sizler de iyisiniz.
Ne kiraz? Elhamdülillah. Bizler de iyiyiz.
Evet.
İşte geldik İsmail abimizi ziyaret edelim dedik. Biraz şeftalileri, nektarinleri görelim dedik.
Evet.
Ben İsmail abim kirazı olduğunu da biliyorum. Toprak analizini yapmıştım. Hayatımda yediğim en güzel kirazlardı bu arada.
Evet, aynen.
Dedim ki kiraz kaldı mı İsmail abi? Yok dedi. Ama şansıma nasıl kalbim temiz görüyorsun.
Bizde var. Evet, evet.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Allah gönlüne göre versin. İnşallah, inşallah, inşallah.
Hepimizin gönlüne göre versin. Ne cins kirazın var? Ne kadar var?
Napolyon.
Napolyon. Ne kadar bir alan?
3 dönüm.
3 dönüm.
Evet.
Yetiyor değil mi?
Yetiyor, şükür.
Aa, güzel.
Yetiyor.
Neler yaşıyor? Sen mi çalışıyorsun? Amca da vardı yanında.
Amca da var yanımda.
Amca gel.
İkimiz çalışıyoruz.
İkiniz çalışıyorsun.
Kardeşler geliyor, kızlar geliyor.
Heh. Gel amca gel böyle. Gel gel gel. Kızlar geliyor.
Evet.
Torun torba.
Evet, evet, evet.
Oh, evlatlar hep beraber hasat şenliği yaşıyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Hep birlikte.
Ne yapıyorsun topladığınızı?
Satıyoruz pazara.
Pazarda mı satıyorsunuz?
Evet, evet.
Böyle toptan değil.
Toptan hale götürüyor bazen işte.
Toptan satıyoruz.
Toptan da satıyorsun.
Evet, toptan da satıyoruz. İstanbul'a kendimiz pazarlama da yapıyoruz.
İsmin neydi?
Şükrü Duman, Çiftçi TV'ye hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim. Şükrü abim geldiğinden beri çay için, çay için, çay, <laughs> kahve için. Allah razı olsun. Çok cömertsin.
Ben sizi güzelce ağırlamak isterdim ama kusura bakmayın, yani böyle bir şey oldu.
Estağfurullah, olur mu? Biz İsmail abiye geldik. Şükrü abi yan komşu, yan bahçenin sahibi. Sağ olsun gördü, bizi davet etti. İçeceğiz çayını, yapacak bir şey yok.
Her zaman beklerim. Buyurun. Buyurun gelin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Yaşadığın sıkıntılardan da biraz bahset Şükrü abi.
Yaşadığımız
Üretim yaparken biz İsmail abiyle bahsettik ama senin en çok kirazda yaşadığın sıkıntı ne mesela?
bizde bir birlik yok.
Hı hı. Bir olmaya çalışmışlar ama.
Yani
<laughs>
çiftçi olarak bir birleşim yok. İşte burada herkes ayrı bir telden çalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne olması lazım? İşte kiraz birliği veyahut da işte ayva birliği, meyve birliği, güzel bir kooperatif kurulması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani nasıl bir kooperatif? Yani ürün satmak için tek elden fiyatının belirlenmesi.
Hı hı.
Şimdi herkes getiriyor, işte diyor ki birisi 3 lira, biri diyor 5 lira. Yani bu bir dengesizlik
Evet. Bu dengenin sağlanması gerekiyor değil mi?
şey. Bir de burada halimiz var ama maalesef halde de bir düzenimiz yok.
Hı hı.
Düzgün bir düzenimiz yok.
Yeni kuruldu sanırım.
Yeni kuruldu ama işte burada pazarcımız düzgün pazarcı gelmiyor.
Halide çekeceğiz. Evet.
Buradaki işte bizim yerli pazarcılarımızdan var birkaç kişi.
Hı hı.
Onlar da işte malımızı öldürmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani burada en büyük sıkıntı aslında senin pazar sıkıntın.
Yani daha pazarlama, evet. En büyük sıkıntımız pazarlama.
Evet. Bu konuda da yani tabii ki iş yine size düşüyor. Birlik olmanız anlamında üreticiye düşüyor.
Evet.
Ama tabii biz de buradan duyuralım ne yapılabilir, ne olabilir. Sizi korumak adına, üretimi korumak adına bu konuda da ne yapılabilir bakalım İsmail abi. Şükrü abi, ben de zaten Sakarya'dayım. Elimden ne geliyorsa yardımcı olmaya da çalışayım.
İnşallah, inşallah. Yani bizler de güzel bir pazarlama yerimizin olması, işte bazı sıkıntılarımızın olmaması.
Hı hı.
Niye mesela mücadelede ziraat teknisyenlerimiz düzgün bir şekilde çıkıp kontrol yapmamaları.
Saha ekibi, evet.
En büyük sıkıntımız bu. Sadece bizim burada bir ziraat teknisyenliğimiz var. Orada ne yapıyorlar? Sadece bir çiftçi kayıt sistemine bakıyor. Buna bakma. Ben buradaki ziraatçıyı eğer buraya tayin ettiyse gelecek bahçeleri gezecek, olduğu yerde oturmayacak.
Bunu dün konuştuk aslında arkadaşlarla. Hemen konuda gelmişken bahsedeyim. Evet, ziraat mühendislerimiz tarım ilçe müdürlüklerine, tarım il müdürlüklerine atandığı zaman veya ziraat odalarında görev alırken aslında işi sadece evrak doldurmak oluyor. Bunları orada evrak doldururken de aslında bilgileri de köreliyor. Maalesef bunları aslında sahaya salmak gerekiyor. Sahada olmaları gerekiyor. Köy birlikleri gibi. Köyde düzenlenen, biz tarımsal danışmanlıktan geliyorum, birçok üretici biliyordur. Danışmanlık esnasında ben sürekli arazideydim ve birçok şeyi aslında arazide öğrendim. Ben hiç şeftali, kiraz görmemiştim. İsmail abi de gördüm. Hani uzmanlık alanım fındık ve ceviz ama mesela onu da sahada öğrenmiş oldum. Bildiğini de eğer sahaya çıkmazsa mühendis arkadaşlar unutuyor Şükrü abi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani onların işi aslında evrak doldurmak değil. Bu konuda da bir düzenleme gelirse üretici de destek alacağı, yardım isteyebileceği birinin olduğunu bildiğinde daha rahat üretim yapar. Bu arada sinekler beni çok fena yedi. <laughs>
Yani buradaki mühendislerimizin
Evet.
Sineklere hiçbir şey demiyor.
görevi orada oturmak değil.
Zehirle bir şey demiyor.
Görevi nedir? Burada araziyi dolaşıp birebir halkla birebir temasa geçip o şekilde görev yapması gerekir.
Evet.
Orada evrak dolduracak bir sürü memur var.
Yani bunu lise memuru arkadaşlar, işte diğer çalışma ekonomisi okuyan arkadaşlar, ne bileyim diğer alanlarda bu konuda eğitim alan arkadaşların yapması daha makbul.
Bir sürü gencimiz var.
Doğru.
Gencimiz var. Bunlar buraya tahsis edilebilir. Yani görevlendirilebilir.
Evet.
Bir sürü üniversite mezunu gencimiz var. Buradaki onun yapacağı işlemi o yapabilir.
Evet.
Onun yapacağı işlem nedir? Gelecek burada benim ağacımı inceleyecek.
Evet.
Tamam mı? Ne atılır, ne gider? Bunu halkla bilinçlendirilecek veyahut da gerekiyorsa şeyler verilecek, konferanslar verilecek, bilgiler verilecek.
Doğru. Doğru. Çok sağ ol Şükrü abi. Çok, çok güzel bir konuya değindi Şükrü abi aslında. Efendim bize yardımcı olan sağ olsun kooperatifteki Nusret Bey'e de tekrar buradan selam söyleyelim. Tek Nusret yetmiyor efendim. Diğer arkadaşları da sahaya bekliyoruz. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Güler yüzün,
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
misafirperverliğin için de teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Biz de teşekkür
Çok
Hayırlı cumalar
ederiz.
teşekkürler.
dilerim.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Var mı istediğim bir şey?
Sağlığınız.
Senin de. Kendine iyi bak.
Sağlığınız.
Siz var olun, sağlıklı olun ki biz de tüketici olarak size muhtacız.
Siz de. Hep beraber. Hep beraber. İnşallah.
Köylü milletin efendisidir deriz hep. Hakikaten öyle. İyi ki varsınız. İsmail abi, mikrofonu son kez sana vereyim. Neler söylemek istersin ekranları başındayız bizi izleyenlere?
Bizleri bu yayına dahil ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani sorunlarımızı dile getirdik.
Vakit ayırdınız. Evet.
İnşallah bir yetkili duyar. Yani küçük de olsa artık bir yol almak istiyoruz. Yani küçük de dokunuşlarla da olsa bize bir iyileştirmeler gelsin.
Evet.
Biz bunları görelim.
Evet.
Biz toprağımızı bırakmak istemiyoruz ve hala bırakmak istemiyoruz. Devam edeceğiz.
Devam etmek istiyoruz.
Bir de şu şeyleri de söyleyelim.
İnşallah.
Burada halkımızda şu var.
Şükrü abiyi tutarsak.
Mesela sulama kanallarının zamanında gelmemesi, halkımızın çok büyük sıkıntılar içinde olduğunu, şu anda mesela suyumuz yok şurada.
Hı hı. Ve sulama ihtiyacı var.
Sulama ihtiyacı yok. Devlet su işleri sadece para almasını biliyor. Ne yapıyor?
Devlet su işleri. Dinleyin.
Sadece burada dönümüne diyor ki işte 1000 lira 1500 lira. Ben dönümüne 1500 lira versin vatandaş.
Evet.
Ama ne olması lazım?
Devamında suyunu alabilsin.
Suyunu düzgün alması lazım.
İhtiyacı olduğunda.
Maalesef bu yok. Ben bunu normal arkadaşlarım adına konuşuyorum.
Evet.
Ben ihtiyacım yok. Ama ihtiyacı olanlar gerçekten isyan ediyor.
Doğru.
Bizim orada suyumuz var kendimize göre idare ediyoruz şükür.
Yazık. Yazık. Bir de ücret çok yüksek.
Bunları hep konuştuk İsmail abiyle. Girdiler çok yüksek, pahalı geliyor üreticiye. Üreticiye üretimden soğutmamak adına, üretimin devam etmesi adına program boyunca konuştuk. Sıkıntılarımızı paylaştık. İsmail abi de bir üretici olarak, Şükrü abi de dahil oldu. Gerçekten çok güzel konulara, konuşmadığımız konulara değindi. Bu sıkıntıların giderilmesi gerekiyor. En büyük sıkıntı bence burada sinek. Çünkü beni yedi çok.
Hı, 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 hı.
<laughs> Ayaklarım hep sinekler yedi.
Aynen.
Gördüğünüz gibi üretim çok zor sevgili izleyenler. Üretici zor şartlarda üretim yapıyorlar. Girdiler çok fazla. Mücadele ettikleri şeyler çok fazla. Seni de ısırdı değil mi? Isırıyor, ısırıyor, çok fena ısırıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Üreten, üretime destek olan, üretmek isteyen herkese sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok sağ olun, var olun.
Dediğim gibi sizler varsanız bizler varız. Yoksa aç kalırız.
İnşallah. İnşallah. Tabii reçber çıkamazsa ne yiyeceğiz?
Reçber çıkarmazsa ne yiyeceğiz arkadaşlar, yani Allah razı olsun.
Aynen. Aynen. Ha.
Sağlığınıza duacıyız efendim. Şükrü abi,
Biz de
Biz de sizin sağlığınıza dualıyız.
Samet teyze, Allah razı olsun İsmail abi.
teşekkür ederiz.
Gerçekten gönlüne yüreğine sağlık, bizi misafir ettin, vaktini ayırdın.
Çok teşekkür ederim. Son kez üreticilerimize seninle kapatalım. Neler söylemek istersin? Sıkıntılarından bahsettin eyvallah ama özetlersek kapanışa gidelim.
Evet. Herkese 2024 yılının iyi bir hasat yılı olması, iyi bir kazanç yılı olmasını dilerim.
Evet.
Yani bunun dışında söyleyeceğim şey sağlık, sıhhat, bol bereketli yıllar.
Geleceğimize hayırlı olsun inşallah. Geleceğimiz yıllar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Geleceğimiz yıllar hayırlı olsun. Efendim üreticinin girdilerini düşürelim. Sıkıntılarını dinledik. Sıkıntılarını çözüm bulmaya çalışalım. Ben sürekli çektiğim programlarda bunu dile getiriyorum. Üretici sıkıntılarını giderdiğinde üretmekten vazgeçmiyor. Yani Sabiha teyzemin de geliri bu, geçim kaynağı bu. Muhakkak emeklisi vardır, maaşı vardır ama kimseye yetmiyor. Buna da yetmiyor. Bir de alıştığı işler, bildiği işler, bu çok önemli.
Evet.
Bunu öğrenmek, bunu tecrübe edinip bugüne getirmek ve verimi çok üst seviyede verim yakalamak da bir tecrübe.
Evet, evet.
Bunun eğitimini alıyorlar aslında arazide ve bildiği işi yapmak istiyor aslında üretici. İsmail abi, değil mi? Yani siz bu yaştan sonra...
Kesinlikle öyle. Evet.
Hafta demeden zehir atıyoruz. Hafta demeden zehir atıyoruz. Zehir atmasayız bir şey alamıyoruz yani.
Aynen öyle. Tabii ki iklim şartları da çok zorlaştı.
Aynen.
O yüzden üretimi devam ettirebilmemiz ve bizim de tüketici olarak tüketmeye devam etmemiz, aç kalmamamız için reçbere ihtiyacımız var dedik.
Herhalde. Evet.
Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı ve ekranları başında bizi izleyen üreticilerimize de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Programlarımız devam edecek. Biz kooperatife geçeceğiz. Orada da bir program çekeceğiz. Neler yapılmış, nelerin yapılması gerekiyor ve biz neler yapabiliriz? Buna bakacağız. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum üreten herkes için. İyi ki varsınız, siz varsanız biz varız. Programlarımız devam edecek. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.